Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ve bu videoda sizlerle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Bu oyunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Ve bu oyunun adı tabii ki de P U B G Mobile. P U B G Mobile demişken ekranda çıktı şu anda. Şimdi ona abone olun. Haydi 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 haydi. P U B G Stars. Haydi. Tam dur. Şimdi ise e, arena eğitiminde oynayacağız ve de çok güzel bir oyun oynayacak. Çok güzel olmasını umuyoruz. Evet, şimdi de şimdi ve de arkadaşlar e, çok kötü bir yayın yaptım. Onu sakın izlemeyin. Onu sakın izlemeyin. Yun yalnız yun. İzlemeyin diyorum. Şimdi de şey, şey, şey. Heh, tamamdır. Ben böyle, bilerek böyle konuşuyorum. Yani takmadım bunu.
Killing spree for the red team!
Tamamdır. Ne yapayım ben ya? Ne yapamamı istiyorsun? Tamamdır. Şimdi de size çok güzel bir e, taktik göstereceğim. Bak. Ya sen kimsin? Oğlum lan benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Evet lan. Ya abi ya biz pro pro falan mıyız ya? Nasıl yendik gördünüz mü?
Expired! Cover me!
Yeah, ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ya hay ne oldu? Bakın ya benim yerime çıkmış lan. Dın.
Clear!
Dı dı. Dı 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 dı. Dan. Evet, şey. Sen, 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 sen şey yani sen e, öldün. Finish'im senin için.
Nice shot! Reloading!
Allah bir saniye telefona ne oldu ya? Hemen. Heh. Ya nereden çıkacak?
Target down!
Ah. Şimdi sen öleceksin.
Enemy down!
Ya ben neyim ya? Allah bismillahirrahmanirrahim.
The red team is in the lead.
O ne lan? O ne lan? Anam! M dört ver. Net M yirmi dört. Şimdi de yargı zamanı. Haydi bakalım. Yargı time.
Nice shot. Cover me.
Şimdi burada bekliyoruz arkadaşlar. Point. Bismillahirrahmanirrahim.
Enemy down.
Ya biz neyiz böyle ya? Ya,
Reloading.
ya, ya biz neyiz böyle ya? Böyle konuşmayayım artık. Da. Be. Bekle sen, bekle bekle. Bekle. Haydi bakalım. Görüşürüz.
No mercy. Nice shot.
Euzubillahimineşşeytanirracim. O ne lan? O ne lan? Bir saniye. Bir saniye. Bekler misin? Ama ayıp oluyor. Ama ayıp oluyor. Çok ayıp.
Killing spree for the blue team!
İki numaralı ölmeden. Tamam. Hadi. Heh, tamamdır. Benim yerime geldik.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şuradan bir... Ya hadi ya.
Great. You're about to win.
Ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dead.
Odaklandım, konuşamıyorum ama.
Blue team victory.
Ya sen Hababam kim ya? Sen kimsin oğlum? Ya, ya. Yargı time budur ya. Gerçek oyun işte böyle oynanır. Arkadaşlar çok geç oldu ama ben bir, bir tane daha maç gireceğiz. Ve de arkadaşlar uzaktan eğitim başladığı için de uf, çok şeyim yani, çok kafam allak bullak. Ya altı yirmiye kadar bir canlı ders var ya, sabahtan altı yirmiye kadar değil ama dört buçuktan altı, e, altı kırka kadar ders görüyoruz. Sonra uzaktan eğitimden, televizyondan var. Bir ben ya öyle bir şey ki yani kafam öyle Allah bullak ki.
O kadar karışık ki yani kafam. Yani. Ya içimden öyle bir şey var ki yani içimden bir ses git diyor ki git istediğini yap, bunları boş ver diyor.
Team match, let's go.
Değil ama işte diğer ses de işte ona izin vermiyor. Hmm. Bunlar öldü.
The blue team has scored for the first time!
Neyse. Tam da ya var ya arkadaşlar o kadar karışık ki kafam.
Kill.
Ya bir de şey de var ha. Ya bakın anlatayım size. Sabah saat sekiz gibi kal yani sekiz sekiz buçuk gibi kalkıyorum. Daha erken de kalktığım oluyor. Ondan sonra sonra de ondan sonra da şey oluyor zaten. Ee, ondan sonra da yemek yiyorum. Sonra evde birazcık dolaşıyorum. Sonra babam gidiyor işine. Ondan sonra ben de şey yapıyorum.
Enemy down.
Oha ya. Neyse. Tamam. Ben de ondan sonra bilgisayara giriyorum. Ya ders yapıyorum. E B A T V'den. Yani E B A'dan. Ondan sonra ya çoğunlukla oyun oynamıyorum.
Nice shot.
Çoğunlukla ders çalışıyorum. Gerçekten altı, bu arada altıncı <laughs> sınıfa geçtim, onu söyleyeyim de. Anladım. Neyse. Ondan sonra da işte çok şey var. Ya o kadar karışık ki kafam. Yani. Bunun için bir like atabilirsiniz yani.
Dead.
Ya like geçin. Ya gerçekten kafam çok neyse. Kafam gerçekten çok sıkışık. Telefona elime bile sür- sürmüyorum. Videoda atamıyorum ben.
Killing spree for the red team!
İnanın ki bak. İnanın ki bu YouTube'u ben çok azim ederek girdim yani. Herkesten daha fazla girdim. Ondan sonra da işte yok ne nedir efendim şey diyor. Birileri geliyor kötü yorum yapıyor. Yapıyor. Oha oha base'den base'den nasıl bomba atıyor ya. Neyse. Tamam da sonra dışarı çıkma heyecanı. Dışarı çıkma. Benim hayatım dışarıda geçiyor.
Ondan da işte birazcık sıkışık kafam.
The red team is in the lead.
Ondan sonra da ya şöyle bir daha anlatayım da duymanız olabilir de. Tamam, şimdi bakın. Sabah yemek yiyorum. Herkes yapıyor. Yemek yiyorum. Ondan sonra kalkıyorum. Ee, babam gidiyor. Babam gidiyor. Ondan sonra da e, ben şey yapıyorum.
Dead.
Bilgisayara geçiyorum. Geçelim. Birazcık e, e, te- tekrar dinliyorum.
Clear.
Ondan sonra uzaktan eğitim başlıyor. Şeyde yani canlı ders değil. Televizyondan başlıyor. Şimdi ondan sonra öğret öğretmenler biri diyor ki git şunu yap, şundan al, şundan al.
Target down.
Ya daha çok bundan dinleyeceğim. Tamamdır. Moralimizi bozmayalım arkadaşlar. <laughs> Sizler için yine de video çekmeye devam edeceğim.
Dead.
Bir dakika.
Clear.
Sinirimden şu anda öyle bir oynuyorum ki yani.
Cover me.
Beni durduramazsınız şu anda.
Dead.
Killing spree for the blue team! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bir de gece gece var ya benim canım o kadar istiyor ki. O kadar istiyor ki. Ya var ya gideceğim. Güzel güzel, mutlu mutlu, uslu uslu gideceğim. Videomu çekeceğim. Tamam mı? Tamam mı? Ondan sonra da videomu çekeceğim. Videomu atacağım. Ondan sonra da dersimi çalışacağım. Oyunumu oynayacağım. Hep bundan istiyorum ama olmayabiliyor. Evet, biraz sustum ama neyse. Ee, enerjimi toplamaya çalışacağım da çok uykum var. Ama yine de video çekmem lazım.
Be careful. You're losing the game.
Ve arkadaşlar aramızda
The red team is about to win!
evet e, aramızda tanımadığım çok kişi var.
Bundan
Killing spree for the red team!
altmış altı abone olduk. Yani çok teşekkür ederim.
Red team victory!
Oyun bitti. Evet, böyle bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.